Sirsiriler.
Kaçın İfo! İfo geldi.
İçtima mı var?
Günaydın efendim.
İnsan böyle mi uyandırılır lan? Sığır mı gidiyorsun lan sen çan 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 ayı?
Aa Sacit Bey ama üstüme gelmeyin. Birkaç defa ben böyle sarstım ama bir türlü uyanmadınız. Bünyenizde hala alkol var sanırsam.
Ben senin...
Ya dur Sacit Allah aşkına sabah sabah ya.
Haklısın kardeşim. Bu herifi dövdükçe eline yapışıyor. Sülük gibi.
Ne?
Biliyorum kardeşim neyse. Boş ver, boş ver takma.
Ulan sen niye bana böyle samimiyet yapıyorsun lan lavuk? He? Kuzenimi aldatırken iyiydi değil mi? Bir de sabaha kadar adam boğazlıyorlarmış gibi horladın zaten. Ben şimdi seni boğazlayayım mı?
Ya yapmayın ya! Etmeyin ama! Çağırın! Çağırın! Yetti mi? Bütün gece bana dar ettiniz ortalığı. Kimse benim his dünyamda neler oluyor diye sormuyor ama.
Vay canım, senin his dünyanda mı var ya?
Lütfen üstüme gelmeyin Sacit Bey. Ay bu elimde kaldı. Şuraya koyayım. Size anlatamayacağım şeyleri var. Çok trajik.
Ne oldu? Yine renklilerle beyazları aynı anda mı makineye attın?
Gelin bakalım. Burhan Altıntop'un dramına gülün. Ben dertlerimi hep içime gömeceğim. Yüzüm gülecek ama kalbim hep ağlayacak. Çünkü ortam neşesiyim ben maalesef. Hayatınızın gülüşüyüm ben. Ben dertlenemem, ben üzülemem, ben kaygılanamam. Çünkü ağlayan bir palyaçoyum ben.
Anladım. Burhan kahvaltıda ne var?
Aa, gözleme yapayım mı?
Of, yapsana Burhan.
Allah! O zaman peynirli gözleme yapıyorum ben.
Balımsın.
Vallahi hadi o zaman.
<laughs>
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Hayırdır, Makbule mi geldin?
Yo, ne alaka?
Evet. Kime geldin?
Ben size gelmiştim, şimdi vazgeçtim, gidiyorum.
Nasıl?
Oldu hadi, sana iyi günler.
Ne var?
Bavulumu almaya geldim.
Ne oluyor? Bavul mu topluyor o terbiyesiz?
Burhan'a biz ayrılamayız Aslı'yla. Bu yaştan sonra benden iyisini mi bulacak, kimi bulacak demiş.
Ah canım, ne zannediyor o kendini? Arsız. Ah yarabbi, niye bütün bunlar bizim başımıza geliyor? Niye?
Ay öyle söyleme Tahsin'cim, beterin beteri vardır.
Bundan daha beter olur Allah aşkına.
Ben gidiyorum efendim.
Biz de gitme demedik zaten.
Ben Aslı'yla pek iletişim kuramıyorum. Acaba siz konuştunuz mu?
Konuştuysak da sana mı söyleyeceğiz?
Ben kızımı tanıyorsam zor affeder seni. Hayır, neyini eksik buldun da başkasına gittin? Arsız, terbiyesiz.
Yalnız lütfen böyle bağırmayın efendim. İlişkimizi yıpratmayalım. Ben yarın öbür gün sonra barışırım Aslı'yla.
Ne malum?
Nasıl yani? Ne demek? Aslı bu saatten sonra evliliğini bozmaz. Bozmamalı. Biz çok uyumlu bir çiftiz efendim. Birbirimizden iyisini mi bulacağız yani?
Sen kendi hesabına konuş evladım. Benim kızım kimleri kimleri bulur.
Ha ha. Nereden bulacak? Nereden bulacak ha? Aslı'ya hem böyle kibar olacak, hem sosyal statü sahibi olacak, hem iyi eğitimli olacak, yok hem de bilmem ne. O yüzden evlendi benimle o.
Bulur evladım, bulur. Öylesini de bulur. Sen hiç merak etme.
Tamam İfo, tamam.
Hayır bulamazsa da bulur bir yakışıklı, gönlünü eğlendirir.
İfo.
Aa, sen öyle yapmadın mı? Benim kızımın eli armut mu tutuyor? Ha? Bulur bir yakışıklı, keyfince gezer, tozar.
İfo saçmalama artık, yeter. Sen de al bavulunu git. Bak İfo'yu da sinirlendirdin. Ne diyorsun yahu sen de, ayıp değil mi?
Aa istedi ama şekerim.
Yenge, akşama ne yemek yapalım?
Neredesin kızım sen sabahtan beri?
Alışverişteydi Tahsin'cim, ben yolladım. Gel Makbule, biz seninle bir konuşalım. <laughs> Menüyü bir konuşalım seninle, gel.
Nasıl bir kadın, nasıl bir hanım bu Aslı ya? Hiç anlamadım ya. Bütün gömleklerinin düğmeleri eksik. Ayıp ya. Bir defa beynin düğmeleri eksikse boynun her zaman böyle eğik kalır.
Aman Burhan boş ver. Zamane kızları bilmiyorlar böyle şeyleri.
Başka şeyleri biliyorlar ama.
Nasıl yani? Ne biliyorlar?
Fingir demeyi biliyorlar. Başkalarıyla düşüp kalkmayı biliyorlar. Alem resmen motor olmuş.
Ne demek istiyorsun ha?
Hiç.
Burhan. Burhan dilinin altında ne var senin? Burhan bana bir mesaj mı vermeye çalışıyorsun ha?
Sana tek bir mesajım var Cim.
Söyle.
Pılını pırtını topla ve evine dön bebişim.
Ne diyorsun yani? Git karının yanında mı dur diyorsun bana Burhan? Ha?
Kapıcılık çok zor.
Kardeşim niye benim rakımı içiyorsun ya? Ha? Gidip alsana kendine bir rakı.
Şu anda gücüm olsa yemin ederim seni evire çevire döverdim ama...
Ha Sertaç, şu andan itibaren dükkan bir hafta sana emanet, tamam mı kardeşim? Burhan, kulunçlara doğru biraz hafif hafif.
Anlıyorum efendim şurası. Evet.
Sertaç, ya kardeşim yıllardır o dükkanda takılıyorsun zaten. Biliyorsun iş kendi kendine yürüyor. Şu andan itibaren Sütçüoğlu muhallebicisinin patronu sensin. Bir hafta kafana göre takıl, tamam mı kardeşim? Hadi göreyim seni. Burhan acıtıyorsun ama ya.
Ama kulunçlara doğru şey yapıyorum. Onları açmaya çalışıyorum.
Ya tamam da kulunç öyle açılmaz ki. Çok yüklenme. Lazım o kaslar bana. Yarın ben de cam sileceğim ya. Sertaç. Ha, tamam mı kardeşim? Söylediğim gibi. Hadi göreyim seni. Hadi eyvallah hadi.
Ben bakarım.
Oh.
Bakarım. Niyeyse bu evde her şeye ben bakıyorum ya.
Oh.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Kuzu güzel.
Homini gırtlak. Hadi ben yorgunum yani. Bari şu kapılara sen baksan. Ayıp değil mi herife ya? Miskin, miskin.
Merhaba.
Merhaba, kocanımı almaya geldin. Lütfen evet de. Çünkü bıktım bunun tipinden.
Ay ne münasebet Burhan Bey. Bir şey unutmuş bizim evde, onu teslim etmek istiyorum. İçeride mi kendisi?
He, ben vereyim.
Ha yok, ben kendine elden teslim edeceğim. İçeride mi?
Neyin peşindesin ya?
Çağırabilir misiniz Burhan Bey?
Okey.
Bir zahmet.
Ha, tamam.
Merhaba.
Merhaba. Bunu unutmuşsun galiba bizde.
Yo.
Ha ben öyle yatağın üstünde gördüm herhalde, unuttu zannettim. Sevaptır diye getirdim. Neyse o zaman tamam oldu.
Sen nereye gidiyorsun bu saatte böyle?
Programım var.
Kimle?
Ya seni ilgilendirir mi kimle oldu?
Tabii ki ilgilendirir.
Pardon. Alo. Ya tamam geliyorum. Ya tamam yoldayım. Ya hayır bir angaryaya takıldım da bitiyor şimdi, geliyorum.
Şimdi şey de, insan bir günde özlenmez ki de.
Ya insan bir günde özlenmez ki. <laughs> Ya saçmalama. <laughs> Tamam. Tamam tamam yoldayım şu anda, yürüyorum bak. Ayak sesleri. <laughs> Ay sen daha komiksin. Tamam hadi öpüyorum, geliyorum ben şimdi.
Kim o ya?
Sana ne? Al tişörtünü. Hadi görüşürüz.
Şu kanalları değiştirip durma lan sersem oldum.
Sen bence içkiden sersem oldun da.
Konuşma lan. Bütün gün anam ağladı. Bir kadeh rakıma laf etme.
Bir şey içer misiniz? Coffee, Turkish tea?
Yok anne sağ ol.
Annemi.
Yok anacığım sağ ol.
Burhan ben alırım, bir orta kahve alayım ben.
Git kendin yap lan. Eline mi yapıştır?
Çocuklar, kavga etmeyin aranızda ama.
Ya öf ya, bir tenis finalini izletmediniz be kardeşim ya.
Tenis finali mi? Bir saattir tenis finaline mi bakıyoruz lan? Ulan maç kaçıyor. Maçı açsana lan!
Ya öf al be.
Yoruldu tabii. Yazık. Sacit. Sacit. Hadi kalk yerine yat yavrum.
Onun yeri burası zaten.
Ne diyorsun lan? Ben uyurken arkamdan mı konuşuyorsun lan?
Ya öf be, öf be kardeşim ya. Bir maçı izlettirmediniz be. Gider yukarıdan el televizyon alırım, onu da izlerim daha iyi be.
Ah sen bu hafta şahane bir dayak yiyeceksin ama şu an hiç gücüm yok yani.
Hep fedakarlık, hep fedakarlık benim payıma düşen. Kan kusup kızılcık şerbeti içtim diyor. Ah! Neyse benim kaderim buymuş.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.